Selam arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlere Leon'la kazandıran taktik öğreteceğim. Şimdi bunu bilenler de olabilir. Benim taktiğim bu. Miraç da bu taktik kullanıyor.
Time to brawl!
Evet, gireceğiz. Girdik.
Time to brawl!
Hemen şimdi bu aksesuarlı bir çalışma. Şimdi önce hiper şarjı.
Sneaky time!
Aslında benim anladığım aksesuar gerekiyordu onun. Şimdi ilk önce
Sneaky time!
görünmez oluyorsunuz ya. O anda bir tane aksesuarı var. Şey, ikizini bırakıyordu. Bitirip şimdi hemen ulti ile basarsanız o sizin bastığınız aksesuarı siz kendiniz zannedecekler. Siz görünmezken onların arkasında onlara bir pusu kuracaksınız şu şekilde. Şimdi ben görünmez.
Invisibility!
Onu oyalıyor. Ben arkasına gittim. Hemen bugün size bu taktiği öğretmek istedim. Kimin taktiğini vermemi istiyorsanız yorumlara yazın.